Milliyet'ten. Fenerbahçe'de kadro bir kişi dışında aynı iken Sarı lacivertlerin Avrupa'da gösterdiği performansla önceki günkü maçta ortaya koyduğu futbolun arasında uçurum vardı. Aynı sistem işlemedi. Ayrıca yaratıcı oyuncu eksikliği de ilk haftadan gözler önüne serildi. Sanki Fenerbahçe'de e, hani neye ihtiyaç var diye sorsan geleceklerden çok Fenerbahçe'nin bence şu an ilk ihtiyacı olan şey biraz e, kibir ve biraz da e, sabit düşünceden kurtulması gerekiyor. Yani aslında bu teknik adamının kurtulması gerekiyor.
Kibir,
Şimdi kafasında işte yani kafasında bir üçlü sistemi e, oynatmayı oturtuyor ama istisnasız sonuç alsın almasın ondan da vazgeçmiyor ama bazen futbolun B planı C planı da olmalı bence.
kibir ve sabit düşünce hoca. Ben hala üç, üçlüden daha çok Fenerbahçe'nin dörtlüyü daha rahat oynayabileceğini düşünenlerdenim. Bu, bu başka konu. Konuşuruz onu. Sana sorumu sorayım ki sen de e, Feyenoord maçın öncesinde konuşurken her şey güzel hoş da bir bağlantı oyuncusu eksik demiştin. Bunu konuşmuştuk seninle.
beş ikiye rağmen.
E, rağmen o bağlantı oyuncusu dediğimiz aslında bir yaratıcı oyuncudan var. Kağıt üzerine koydun. O takımı da tanıyorsun. Daha lig başlamamış. Hepsi hazır. Hepsi formda. Fenerbahçe'nin bir numaralı yaratıcı oyuncusu kim?
Talisca.
Bravo. O Talisca geldiğinden beri, geldiğinden beri vasat dahi olmadı. Bak. Goller atmış olabilir. Vasat dahi olmadı. Beşiktaş'ta oynadığı dönemki Talisca'dan bir tane örnek gösterebilir misin? on beş dakika olabilir belki, kırk dakika ama oyun öyle götürmüştü. Bir tane ya ha, Talisca girer çözer diyebildiğin bir yok. Yani e,
Bu Mourinho'nun suçu mu Talisca'nın suçu mu?
Talisca'nın suçu. Bu çok net. Ama Mourinho'nun şu, suçu da şu olabilir da yönetimin. Geçen sene zaten Talisca olabilir.
Belki istemedi Talisca'yı.
Ona lafım yok. Ona lafım yok. O baş o
Hani bunu ya bu oyuncuyu alacaksınız, ben ona yer açmak zorunda kalacağım. Benim sistemim uymuyor.
onu bilemem. Hayır, Mourinho bir oyuncuyu istemiyorsa bu takımla bu, bu kulüpte kimse ona zorla aldırmaz ki. Aldıramaz da zaten. O kadar net. Alıyorsa tutar kenarda. Şimdi böyle bir yaratıcı oyuncu noktasında olan Talisca eğer bu kadar e, ne diyeyim düşmüşse, öyle diyelim, düşmüş artık yani oyun olarak, fizik olarak, performans olarak ve maça konsantrasyon olarak düşmüş. Ya siz umut bekliyorsunuz ondan.
Ama Feyenoord maçında girdi, gol attı mesela.
İşte ama o kadar da artık melekesi var. Kalktı vurdu. O ayakta hep vursun. Benim anlattığım gol atması değil. Geçen sezonda yaptı, bir sürü gol attı.
Sen diyorsun ki Anderson Talisca şu an üzerine bir numaralı oyun planı yapılacak durumda değil.
Değil. Aslında öyle olması gereken bir oyuncu. O düşünceyle alıyorsunuz.
Sizin ihtiyacınız o bölge. Çok görünüyor şu anda. Çıkacaksınız, topu alacak, verecek, gelecek, bir daha gidecek. Böyle bu tür oyuncular Fenerbahçe'de geçmişte vardı, örnekleri çok. Ama olmuyor. Kimi arıyor şu anda Fenerbahçe? Neredeyse e, davul zurnayla kovduk gibi görünüyor. Kimi arıyor sence? Yaşlı, koşmuyor.
Dzeko.
Bence öncelikle Tadic arıyor.
Tadic mi?
Tadic arıyor.
Ya işte Cezmi Bey'in dediği konu da doğru. İşte transfer yapıyorsun, şey yapıyorsun. Dün de mesela Manchester işte kaç milyon pound'a Benjamin Šeško'yu aldı. Son bölümde gitti gene Ruben Amorim Maguire'i santrfora attı.
Mecbur kaldı ona.
Yani işte Mourinho da aynısını yaptı.
Ona şundan mecbur kaldı. Öyle de arada büyük fark var.
E sen de Duran'ı aldın.
Hayır hayır onu kastetmiyorum. İki oyun arasında büyük dağ, dağlar kadar, dağlar kadar fark var.
Manchester daha baskındı dün.
Yine ben o maçı seyrettikten sonra döndüm Beşiktaş maçına, ne oluyoruz dedim.
Fenerbahçe'nin Göztepe maçına göre. Evet.
Ya maçın skorundan dışı bence faul. Altay'a yapılan faul ama maçın tamamında neredeyse olağanüstü etkili bir Manchester vardı.
Konuşacağız onu birazdan. Ya eleş, eleştiri şu, hani iki yüz milyon pound'a yakın işte Šeško, Cunha, e, Mbeumo'dan oluşan bir hücum hattı kuruyorsun ama gol aramak için yine son bölümde Maguire'ı
Fenerbahçe için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? E Fenerbahçe'de Cenk'i aldı.
e, attın diyor. Yani o öyle bir eleştiri gelmiş. Biraz yorumlara bakalım. E, iki yüre, yüreği güzel insan. E, teşekkür ederiz. E, Fenerbahçe'nin Mourinho'ya ihtiyacı yok. Futbolcular kendi kendini yönetirler bu takımda demiş.
E, futbolcular kolay. Bu futbolcular, bu seviye futbolcular mutlaka bir e, yöneticiye ihtiyaç duyarlar. İyi bir hocaya ihtiyaç duyarlar.
Bu kadro İsmail Kartal'ın elinde olsa açık ara şampiyon olurdu ama onun adı Jose değil İsmail.
E, varsayım üzerine çok fazla e, yorum yapmak yanlış olur. Baş, başka e, yaşamadan, kadro üzerinden yaşamadan, uygulamayı görmeden bir şey söylemek yanlış olur. Ama bu tartışma hep olacaktır.
Fenerbahçe...
O bir gerçek.
Ya tabii canım. Ya şimdi bazı rakamlar üzerinden konuşursam Mourinho İsmail Kartal'ın gerisinde kaldı. Yani rakam olarak bakıyorsan. Fenerbahçe'de Mourinho sürekli takım iskeletinde oynadığı için geçen sezon alışkanlıkları devam ettiği sürece işi zor demiş. Ee, Aykut Bey de diyor ki Mourinho'nun hocalık yaptığı takımlarda birçok rakibi kapanarak oynamadı mı? Bu konuda ondan daha tecrübeli kaç tane hoca var bu konuda? Rakibin kapanmasını dile getirmesi C V'sine yakışmıyor.
Ya çok güzel bir yorum bak ya. Altına imza atarım. Gerçekten çok güzel bir yorum. Geçmişte evet ve onlara bak onlara çözüm ürettin.
Yani sen yıllarca bunu oynadın zaten diyor. Açmaya çalıştın diyor.
Burada ne oldu da üretemiyorsun?
Kadro mu çözüm ürettirmiyor acaba onu?
Bilemiyoruz işte. Onu söylemesi gerekiyor. Söylemiyor.
Sadece dolaylı yoldan mesaj vermeye çalışıyor. Bir şey ya o Mourinho şu anda kafasından geçenleri söylemeden insanların anlamasını bekliyor. Arkadaş söylemezsen anlayamayız ki. Yönetim için de aynı şey geçerli.
Mert Bey de demiş ki hocanın her maç kendine göre geçerli bir yorumu var. Göztepe bize duvar ördü geçemedik diyor. Biz bu açıklamaları değil pozitif sonuçları görmek istiyoruz diyor Fenerbahçeli herhalde.
E doğru söylemiş.
İşte sana katılmayanlar da var. Göztepe duvar ördü diyorsun da Göztepe daha iyi oynadı. Daha çok pozisyona girdi Fenerbahçe'den. S diyenler de var.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. doksan dakika içinde bu kadar e, kapalı oynarken, rakibiniz de size baskı kurmaya çalışırken, biraz öne çıkarken elbette arkaya atılan toplardan pozisyon olacaktır.
Doğ Doğukan Bey de diyor ki o kadar pahalı transferler yapan Fenerbahçe Göztepe maçında bir isabetli şutu penaltıdan mı bulur diyor.
Olmaması mümkün mü? E işte ana nokta burası zaten. İlk kırk beş dakika karşınızda bir duvar, çözüm üretemiyorsunuz ve önünüzde bir ikinci sağlam kırk beş dakikanız var.
Ama
O ikinci kırk beş dakikada oyun planınızda değişikliğe gidersiniz.
bu duvarı birçok maçta görmeyecek mi bu sene Fenerbahçe?
Hayır, görecek ama Göztepe seviyesinde olmaz. Göztepe seviyesinde olmaz. Göztepe bunu Stoilov'la birlikte geçen sene büyük takımlara karşı gayet iyi yapıyordu ve bunda başarılıydı. Şimdi Göztepe'ye örnek alırsan, basit bir örnek vereyim. Gençler Birliği sence bunu yapabilir mi? Göztepe'nin yaptığını. Antalya Spor yapabilir mi? Benzer örnekleri söyleyeyim. Eldeki kadro ve alışkanlıklardan bahsederek bunu söylüyorum. Geçen sene benzer örnekleri vardı. Bak şimdi ilk kırk beş dakika bence ana noktalardan biri. İlk kırk beş dakika gördünüz. Hepimiz gördük. Geçemiyorsun, gidemiyorsun. Şişirdin, şişirdin olmuyor. Çok uzun takımsın tamam da olmuyor. Duran top setlerin eksik. Duran top becerisi yüksek olan oyunculara top götüremiyorsun, gönderemiyorsun.
Duran top nedir? Dün Arsenal'ın attığı gol.
E, tabii ki. Şimdi ne oldu? Maçın sonuna doğru İrfan Can Kahveci'yi aldın. Oyun birden bir şeylere döndü. Çünkü kanattan duran top becerisi yüksek oyuncu atmaya başladı. E kırk beş dakikaya gitti. Gördün. İkinci kırk beşi çıkarken oyuncu değişikliği yapmasan bile sistem değişikliği yap.
Peki tüm bu tablonun içerisinde transfer haftası haberine bir bakalım. Siz çilingir lazım, yetenekli bir ayak lazım demişsiniz. Şimdi isimler ortada. Bissouma'yı görüyoruz. Kerem var. Ee, onun dışında şöyle şu gazeteyi de bir alayım, daha rahat okuyacağım. Transfer haftası. Evet. Şimdi her e, takım için ayrı bir katalog <laughs> hazırlandığı için. <laughs> Kimler var? Ee, Kerem var. Ee, onun dışında Salzburg'dan e, Dorgeles Nene ismi e, yer alıyor. Leverkusen'den Palacios orta saha. Orta sahalar üzerinde
Şey, sabahta şey gördüm.
Bentancur ismi geçiyor.
Bentancur gördüm.
Uğurcan'la ilgili tekrar e, fokurdayan e, bir bilgi akışı var. Hani Sayın Doğan biz bu konuyu kapattık dese de e,
Şimdi dün e, Fenerbahçe yöneticisi Sayın e, Ketenci'nin açıklaması oldu biliyorsun.
hı hı.
E, transferlerimizi devam ediyoruz, çalışıyoruz bu konuda. Merak etmesin e, taraftarımız. Daha ligin başında başındayız, devam gelecek diye. Aslında yaptığı açıklamaların içinde ciddi mesajlar var Sayın Ketenci'nin. Diyor ki biz bırakmadık. Yani bir transfer politikamız var, devam edeceğiz. Bence e, çarşamba günü Fenerbahçe için bir eşik. Gerçekten eşik. Nedir o eşik? Şampiyonlar Ligi hedefiniz var mı yok mu? Benim bilgim Şampiyonlar Ligi ile ilgili transfer paketi farklı. Avrupa Ligi ile ilgili paket farklı. Yani
Türkiye Ligi bu şeyde yok mu?
o başka. Bu Şampiyonlar Ligi ile de olsa, Avrupa Ligi ile de olsa yapacağın transferler zaten Türkiye Ligi'ni bir şekilde destekleyecek. O başka bir şey. Ama bu tarafta biraz daha Şampiyonlar Ligi'ne katılırsak oradan gelecek rakam tam bilmiyorum. yirmi otuz milyon euro neyse. Onun da motivasyonuyla biraz daha yüksek seviyeli. İşte Bissouma'nın olmama nedeni parasal. Onu biliyoruz yani. Ee, başka oyuncular da var. Biz bu hafta ben e, ilk maçın da sonucunun çok Fenerbahçe'nin transfer politikasını etkileyeceğini düşünüyorum. Ama şey çok sıcak. Bunu herkes söylüyor. Ee, Kerem Aktürkoğlu çok sıcak bir transfer. Bugün de olabilir, üç gün sonra da olur, beş gün sonra da olabilir.
Peki. Galatasaray'a geçelim. Ee, yorumları karışık olarak okuyacağım zaten. Ee, Galatasaray'da üç sıfırlık bir e, Fatih Karagümrük